Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Meded ya Hazreti Allah, meded ya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, meded ya Hazreti Ali kerramallahu veçhehu, meded ya Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani, meded ya Seyyid Muhammed Ruhi. Şükürler olsun Rabbimize, Ramazan'a kavuşturdu bizleri. Allahu Zülcelal'in izni inayetiyle Ramazan ayı boyunca hikmeti duadan bir fütuhatın penceresinden bakacağız bu güzel aya. Rabbimizden niyaz edeceğiz, talep edeceğiz. Medine sofrasında şu anda hizmet etmek üzere sofraları sermiş olan kardeşlerimizin dualarına, dualarımızın ilhak olmasını Rabbimizden talep edeceğiz. Seyyid Muhammed Ruhi Hazretleri'nin verdiği şu muhteşem hizmet-i alada bugün şu dualarla bizler de bir nebze olsun Rabbimize yakarıyor olacağız. Medine-i Münevvere'ye selam, Bağdat'a selam, Mekke-i Mükerreme'ye selam, Kudüs'e selam olsun. Kıymetli dostlar, Allahu Zülcelal'in huzurundayız. Orucun ilk günündeyiz. Dua etmek, neyin yapılması gerektiğinin farkında olabilmektir. Bir şeyin farkında olabilmek, o emri ilahinin içindeki muhabbete dahil olma isteğidir. Öyle bir istek ki, Hz. İbrahim Efendimiz, İbrahim Suresi 37. ayeti kerimesinde buyurduğu hak ve hakikat şöyle çıkıyor karşımıza. Estaizu billah. Rabbena inni eskentu min zurriyeti bivadin gayri zi zer'i inde beytikel muharremi Rabbena liyuqimus salate fec'al ef'ideten minen nasi tehvi ileyhim verzukuhum mine's-semerati leallehum yeşkurun. Ey Rabbimiz, gerçekten ben zürriyetimi yetiştirdim. Ekin bitmez bir vadide, senin harem-i şerifine yakın bir yerde. Ey Rabbimiz, namazı dosdoğru kılsınlar diye. Bundan böyle insanların gönüllerini oraya meylettir. Olur ki onlar şükrederler ve mahsullerinden onları rızıklandır.
Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e salat ve selam ederiz. Şu mübarek Ramazan ayının ilk gününde tüm ay boyunca edeceğimiz duaların kabulünü Rabbimizden niyaz ederiz. Efendim, Hz. İbrahim Efendimiz Mekke-i Mükerreme'de Kabe-i Muazzama'yı inşa etmiş. İnşasının ardından da bir dua etmiş. Duanın içindeki hikmete bakın ki namazı dosdoğru kılsınlar, salat etsinler demiş. İnsanların bir araya gelmesinin her birinde mutlak bir gereklilik vardır. Bu gerek yerine gelmiyorsa boşu boşuna bir araya gelmesinler demiş. İnsanlar bir araya geldikleri zaman eğer Rablerine salat ederlerse orası gönüllerin merkezi olur demiş. Namaz kılarlar, zikrederler, ilmi ilahi ile coşarlarsa Allahu Zülcelal onlara ne verirmiş onu talep etmiş. Hem rızık hem şükür nasip edermiş Rabbimiz. İnsanlar şimdi de bir araya geldiler. Tüm gün oruç tuttular. Rabbimizin emrini yerine getirdiler. Hep beraber orucun verdiği zikrullah ile şimdi soframıza doğru ilerliyoruz. Bu sofra hem bir rızık hem bir şükür mahiyetinde bizlere. Hem onun verdiklerine şükür hem onun vereceklerine şükür mahiyetinde. Rızkı Teala Allah diyoruz ya, en çok acıktığımız o anda önümüze konduğunda yiyemiyoruz ya, yiyemeyenleri hatırımıza getirdiğimiz kadar yiyebilmenin hala kursağımızdan geçiyor olmasının eda ettiğimizin farkındalığıyla aslında bütün bunları sağlayan ana unsurun namaz olduğunu fark ediyoruz. Gönüllerin meylettiği o Kabe-i Muazzama'ya namazda secde ederken bizler aslında hem şükretmiş hem ondan hasıl olan rızkı Teala'ya ermiş oluyoruz. Allah-u Zülcelal'in yaratmış olduğu rızıkları sadece yemek, içmek, doymak, evler, arabalar değil biliyoruz. Aynı zamanda onun bizim hayatımızda hala ona namaz kılabilir olmamızın da bir rızık olduğunu fark ediyoruz. Öyle zat-ı muhteremlerle karşılaşılmışlar ki tarih boyunca kıldıkları namazın ardından bir şükür namazı daha eda edivermişler. Bu namazı kılabilmenin şükrünü eda etmek istemişler. Hakikat, rızık Allah'ın bizlere sunduğu sadece yaşamakla ilgili değildir. Ki yaşamamızın ana vesilelerinden biri de namaz kılmaktır. Namaz, salat etmek, zikretmek, Rabbimizi anmak, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Efendimiz'i salavat-ı şerifelerle defaatle yeniden ve yeniden anıyor olmak.
Ne muhteşem bir sofradır. Ne genişleyen bir gönüldür. Gönüllerin meylettiği o yerde artık tefrika kalır mı? Herkes birbirini sevmeye başlar. Sevmekten güzel bir rızık var mı? Sevmekten daha âlâ bir mahsul var mı? Mahsulleri bile bekleriz biz. Dört mevsim, her birinin kendine ait bir mevsimi var deriz. Emek veririz. Karşılığını bekleriz ama kimi zaman olmayıverir. Müslümansak eğer yeniden şükrederiz. Şükrü ilahidir bu, meylettiğimiz yere göre değişiverir. Ey Müslüman kardeşlerim, şimdi kalbimizin meylettiği yere bir bakalım. Kabe-i Muazzama, salat, zikir, muhabbet, ilim ise ne âlâ. Budur bizi birleştirecek olan, budur bizi bizden alıkoyacak her türlü desiseyi kırıp paramparça edecek olan. Budur bizim asli rızkımız. Beraber olma duygusunun en büyük halidir bu halimiz. Bundan sonra gelen şükür, o birlikteliği kuvvetlendirme anlamındadır. Kuvvet-i âlâdır bizi bir arada tutan. Allahu Zülcelal'in bu kuvveti yaratmamış olduğunu bir düşünsenize. İstediğimiz kadar sevmek istesek de sevemeyeceğimizi bir düşünüversenize. Ne bağlayabilir bizi bize? Hayvanlar alemi çocuklarını doğururlar, beslerler, emzirirler. Kuşlar gagalarında metreler, yüz metreler, belki kilometreler ötesinden küçücük bir kurtçuğu alır, evlatlarını beslerler. Bir müddet geçer. Yavrular büyür, yuvadan uçma vakti gelir, birbirlerini hatta unutuverirler. Biz unutmak istesek de unutamıyorsak, evlatların ailelerle, ailelerin birbirleriyle olan muhabbeti bitmiyorsa, şu Kabe-i Muazzama'ya salat edenlerin gönüllerindeki muhabbetledir. Büyük muhabbetli gönüller, Evliyaullah, işte onların sevgisidir bizi birbirimize bağlayan. Onların meyli şu duanın karşılığıdır ki bizi birbirimizle bir arada tutan. Bugünlerde Veliyullah'ın gönlündeki şu büyük sevdadır bizi birbirimize bağlayan dense ne başka anlamlar çıkartırlar. Halbuki Hz. İbrahim Efendimiz de aynı şeyi istemiş Rabbimizden. Meylettir demiş bir noktaya. Tek bir şey için. Bir arada sadece seni Rabbi olarak görüp sana boyun eğmeleri için. Bunu öğreten gönüller aynı zamanda sevgi trafoları olup yaymıyorlar mı bütün dünyaya sevgiyi? Dünyayı bir arada tutmuş olmuyorlar mı?
Rızkımız olan o sadece eşya değil, aynı zamanda varlığımızın gereğine götürecek olan hak ve hakikati hatırlatmıyorlar mı bizlere? Aynen böyle oluyor. Hakkıyla, hikmetiyle, muhabbetiyle bizi bir arada tutuyor bunlar. O zaman bir kez daha bakmamız lazım bu duaya. Şöyle gönülden, şöyle hakkıyla, hikmetiyle hem dua etmeyi öğrenircesine hem de onun içindeki bütün güzellikleri bir kez daha düşünürcesine. Dakikalar kala şu iftar vaktine. Her bir günde farklı zaman diliminde inşallah paylaşıyor olacağız. Bazen uzun, bazen kısa. Şu ilk günün tatlılığıyla, güzelliğiyle şöyle bir Rabbimize dönelim. Açalım ellerimizi. Gönlümüzü meylettirmesini talep edelim Rabbimizden. Hz. İbrahim Efendimizin binlerce yıl önce ettiği dua tam da gözümüzün önünde. Şimdi Medine sofralarının tam ortasında hizmet eden bütün kardeşlerimizin hizmeti hürmetine, o hizmetin başında gelen o sevgililer hürmetine, dünyanın dört bir yanındaki bütün yetimler, bütün muhabbet erbabı hürmetine. Tek tek şöyle ifade etsek ya. Rabbena liyuqimus salate fec'al ef'ideten minen nasi tehvi ileyhim verzukhum mine's-semerati leallehum yeşkurun. Rabbena liyuqimus salate fec'al ef'ideten minen nasi tehvi ileyhim verzukhum mine's-semerati leallehum yeşkurun. Rabbena liyuqimus salate fec'al ef'ideten minen nasi tehvi ileyhim verzukhum mine's-semerati leallehum yeşkurun.